Son zamanlarda bu çıstak çıstak tabii
Evet,
Evet.
biz burada böyle hani şarkıya bayıldığımız için şu anda çalmadık. Ee, artık sözler buna dönüştü.
Evet.
Artık öyle bir şeye evrildik, dönüştük ki orada kadını da pert ediyorlar, toplumun bütün değerlerini de.
Evet.
Ne dersin çıstak çıstak? Senin yorumun da çok önemli bir müzisyen olarak.
Ya şöyle, e, ba- burada şöyle bir tehlikeli bir durum var ama hiçbir şeyden sakındığım, kaçındığım için değil, fikrimi söyleyeceğim zaten ama şimdi bu şarkıyı çok dinlemiş bir kitle var değil mi?
Hı hı.
Yani en çok dinlenen şarkı olduğuna göre ve muhtemelen bu şarkıyı dinleyip bu ilişkiyi kurdukları için
Evet, evet. yüz milyondan fazla.
evet.
aksi bir söylem olduğunda muhtemelen şarkının içeriğindeki e, duygularla cevaplar veriyor olacaklar. Ve o zaman şöyle bir şey oluyor. E, aynı şekilde tartışmıyor hale geliyorsun.
Evet.
Yani kendi kültürünle, kendi bilginle tartışmıyor hale geliyorsun. Bu kiminki daha iyi anlamında söylemiyorum.
Hı hı.
Fakat buradaki mevzu bence aslında sanatla e, ilişkili değil konuşmamız gereken.
Hı hı.
Bu sosyoekonomik e, hayatla alakalı bir şey.
Hı.
Dünyanın her yerinde de var. E, düşünülmesi gereken şey şu. E, hangi duygu durumunda ne kadar çok insan var ki bu sözleri dinleyerek e, deşarj
Deşarj oluyorlar.
Evet, evet.
oluyor, tercihini bundan yana kullanıyor. Biraz oradan bakmak lazım. Yoksa e, her türlü şarkı yapılabilir. Böyle bir sansür uygulanması çok doğru değil. E, ama bu kadar ben tabii şunun altını çizeceğim ama sansür uygulanması doğru değil derken içinde böyle e, herhangi bir cinsiyetçilik olan, e, ötekileştirme olan her, herhangi bir şekilde e, ayrımcılık olan, şiddet, vahşet olan ve de en önemlisi bence kolay yoldan para kazanmaya özendirme olan şeylerin olmaması lazım.
Hı hı.
Bunun insanın otosansürü haline gelmesi di- diye düşünüyorum.
Kendi içinde olması gerek.
Bunu ben
Zaten yapımcısı da bir açıklama yaptı. İbrahim Tilaver dedi ki bir kız kardeşim ve bir annem var.
Öyle aynen.
Hı hı.
Bundan sonra yapım şirketimde böyle şarkılara izin vermeyeceğim, yatırım yapmayacağım dedi. Gerçi iyi de para kazanmışlar ama.
Yani senin söylediğini söylüyor önce.
E,
Ama
Önceki açıklama senin dediğin, yani olmasın dediğin şekilde bir açıklama.
e, çok kutluyorum.
Kime ne beni ilgilendirmez, rap'i ben kurtarmayacağım. Ee, bu şarkıyı yaptım, derdim para kazanmak diyor önce. Çünkü yazın çıkan bir şarkı.
Hı hı.
Sonrasında ortalık ayağa kalkınca tabii ki e, böyle bir açıklama yapıyor ki bu gerçekten çok yakışır bir açıklama Müge'nin söylediği.
Şimdi zaten e, burayı bölüyorum ama kutluyorum da ben de bu açıklama yüzünden.
Estağfurullah.
Çünkü şöyle bir şey var. Ya ben şeyi de anlamıyorum. Mesela diyelim ki bir e, iki sevgili bir arada bu şarkıyı dinliyorlar. İşte ben seni seviyorum diyor öbürü ona bilmem ne. Bu, bu şarkıyı dinlediklerinde bana göre yandakine şey demesi lazım. Ya bunu mu seviyorsun? Yani bu, burada ne anlatılıyor farkında mısın sen? Çünkü sadece eğlence değil ya hikaye. Fakat e, yanlışın neresinden dönülse kârdır diye düşünüyorum. Kutluyorum da bu kararından ötürü. Çünkü bu yarınlarda hepimizi başka şekilde ilgilendiren bir şey. Ve altını çiziyorum. Her şey dönüşebilir. Bu işte kadına şiddet falan zaten olmaması lazım. Artık çığırından çıktı. Çok e, sıkıntılı bir konu bu. Ama En altta yatan şey bu insanların parayla değerlisin, zengin olursan, kısa yoldan kazan, işte iyi arabaya binersen, iyi saat takarsan diye. Bu nedir? Bu ben anlamıyorum. Bu şarkı falan zaten değil. Bu sosyolojik bir söylem. Ee, bence işte meydanlara, kürsülere gidemedikleri için herhalde hani bir yerden şarkıda dökülüyorlar ama asıl sıkıntı bence biraz oradan bakmak.
Onlar da şarkılarıyla dile getiriyorlar. Evet. Aynen.
Evet, evet.
Şimdi Soner e, neredeyse e, yani en başından bu yana sen de tanıksın Serdar Ortaç'ın kariyerine.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Evet.
E, ama Serdar Ortaç e, artık kariyerinin otuzuncu yılında ya da otuzu biraz geçince öyle bir noktaya geldi ki bak artık ne diyor biliyor musun?
Hı hı.
Köyüme taşınıp ölümü bekleyeceğim. Hatta gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum ki yarın sabah ölmek istiyorum diyor. İçini döküyor. Onu bu noktaya getiren bir sürü neden var. Ama sen de bir bak bir meslektaşın olarak e, izleyelim.
Tabii ki.
Serdar Ortaç.
Serdar elli dört yaşında, e, yaklaşık otuz yıllık bir kariyeri var.
Evet.
Evet, e, kardeş kaybı, e, boşanma, e, kumar, bahis, bahis çetesi, rahatsızlığı derken son e, birkaç yılda çok zor zamanlardan geçti. Ve şimdi Pembe Masa'da Esra Adaya diyor ki borçlarım bitsin, bir de borç sıkıntısı var. Bir daha konser verirsem, şarkı yaparsam adam değil, değilim. Her şeyi bırakıp köyüme yerleşeceğim. Orada ölümü bekleyeceğim. Yarın sabah ölmek istiyorum, tüm samimiyetimle söylüyorum diyor.
Ha, buraya getiren sebeplerden bir tanesini de şöyle hissettim Müge Soner. Şu cümle beni çok çok etkiledi. Diyor ki televizyonu açıyorum, yıllardır abi abla dediğim insanlar bana hakaret ediyor.
Hı hı.
Ee, ben koskoca Serdar Ortaç lafını da beğenmiyorum diyor. Aslında orada konuşuluyor olmak, onu eleştiriyor olmaları onu çok yaralıyor. Ama ne yazık ki o öyle görüntüler ve o kadar yanlış şeylerin içine düşerek biz onun, biz tabii ki bu lafı üzerimize alınmıyoruz ama genel olarak bu tartışmaların içine sokan Serdar'ın ta kendisi, aslında kendisi. Şu anda çok mutsuz, çok da talihsiz bir açıklama. Yarın ölmek istiyorum.
Ee, ne diyorsun Soner, e, sahneye çıkan bir meslektaşının sabah...
Ölmek istiyorum. Bitir, ya bitir tam yarım kaldı.
Ha.
<laughs> Yarın ölmek istiyorum demesi mesela çok derin bir cümle. Yani bir sanatçının yarın ölmek istiyorum. Pardon Müge.
Yok estağfurullah.
Ne diyorsun?
Siz söyler misiniz mesela bunu hangi şartlarda söyleyebilirsiniz?
Çok acayip bir cümle çünkü o çok
Yok,
Çok zor değil mi?
etki,
söylenmez,
Çok çok
etkileyen bir cümle.
söylüyor zaten.
duygusal dünyanın biraz yorgun ve karışık olması lazım. Ben Serdar'ı önemsiyorum, seviyorum. Ee, çok yakın diyalogumuz olmadı ama karşılaştığımızda birbirimize bir e, sevgimiz vardır ve onu ifade ederiz. Ama e, dinleyici tarafına da geçtiğimde bu ülkeye çok önemli şarkılar yazmış, yapmış ve bu bahsettiğimiz yıllar içinde de zaman zaman hepimizin olmuştur biraz inişleri çıkışlar ama bir şekilde hep var olan e, hayatımızın bir figürü, önemli bir figürü.
Evet, tabii. Tabii ki.
Ben bunun çok güncel olduğunu düşünmüyorum.
Evet, bir televizyon programındayız. Siz de yıllardır bu işin içindesiniz.
Tabii.
Ama televizyon dünyası ya da ya bu dünyada şöyle bir şey var. Asla diğer sektörlerden çok farklı değil ama bazen sisteme göre hareket etmek zorunda kalıyorsun.
Evet.
Bu o sisteme göre hareket etmek bir sanatçıya çok uygun bir şey değil aslında. Yani şarkın çıkacak, hep hit olacak, hep liste başı olacaksın. Hmm. Konserlerin en iyisini sen vereceksin. Bazen prodüktörler Allah'tan on yıldır bir kısmen rahatladık. Herkes kendi yapımcılığını yapabildiği için.
Yani yapabiliyor.
Onunla sevgili ol, burada görün. Bak işte öbürü on sattı, sen yapamadın, o listede değil.
Hı.
Ya da işte bu e, bir, bir çıkar ilişkisi ne yazık ki var ya.
Yarış.
Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım.
Yüzde yüz var.
Ve diyor ki her- herkes düşmemi bekliyordu diyor.
Çıkar ilişkisi. E peki bu çok yorucu bir şey değil midir? Siz bir beş dakika onun yerine koyun kendinizi.
Tabii ki.
Çok yorucu bir şey.
Tabii.
E bir de bunun üzerine hepimizin insani zaafları da olabilir. Yani ben bu kadar büyük söylemle yarın hani ölmek istiyorum demediysem de çok yorgun hissettiğim anlar oldu kendimi hayatta.
O tabii.
Ya da işte son beş yıldır sürekli ben de diyorum ki ben gideceğim bir köye diyorum yani. Bunun için çok diyorum.
Sen de diyorsun.
Evet, kesinlikle diyorum. Çünkü bir müddet sonra bakış açının, duygularının çok karşılığı da olmadığını görüyorsun sosyal hayatta.
Evet.
Ya bunun için kahraman olmaya gerek yok. Öyle değil mi? Bu sokaktayız değil mi?
Tabii.
Hı. Aynı sokakta yürüyoruz hep beraber.
Kesinlikle. Tabii.
Şimdi bu kadar şiddet, bu kadar sevgisizlik, bu kadar... Şimdi aslında Serdar'a yapılan da şiddet. Hiç mi yanlış yapamaz insan yani?
Tabii.
Yapamaz mı insan yani?
Tabii ki yapılır.
Ama bu, bir de bu yani... Ee, bu çocuk <laughs> diyeceğim yani çünkü çok seviyorum da o, o yüzden öyle söylüyorum ama yani başından beri çok maruz kaldı böyle şeylere.
Aynen öyle.
Evliliği de konuşuldu, o da konuşuldu. Bu, yani herkes bir dönüp de aynada kendine bakmadan
Ama star olmanın bir gereği de bu değil mi?
Evet.
Her adımınız ve her şeyinizin konuşulması tart.
şimdi o zaman her stara yapacaklar.
E, neredeyse her stara yapılıyor.
Şimdi, hayır, her stara yapmıyorlar şimdi. Her stara yapmıyorlar. Bazılarının dokunulmazlığı var gibi bir şey oluşmuş başından bu yana her stara yapılmıyor. Bu programda bana isim de verdirmeyin.
Ver ver hiç aramızda.
Yok yok, hayır, şunun için söylüyorum aramızda ama e,
<laughs>
Yani orada ne imtina ediliyor da her stara yapılmıyor kısmını açarsan.
bunu bilemem, onu, o, onu siz daha iyi bilir. Müge'nin tarafı onu daha iyi bilir yani.
Evet.
O yüzden hani şimdi burada burada şöyle bir şey, şunu demek
Müge ne demek istiyor?
O da başka bir konu.
istiyorum. Evet,
O da başka bir şey.
Evet.
şu, hem de çok önemli bir konu aslında.
Hı.
Bence de bu sektörün en önemli sosyal konusu bu.
Doğru.
En e, halı altına, en halı, halı, en halı altına atılan.
Doğru söylüyorsun. Ben sana hayır demiyorum.
Şimdi şöyle bir şey oluyor. Bence Serdar niye e, bunu yaşıyor şu anda? E, bu yarın ben de olabilirim bu arada. Bazı, bazı insanların duygu eşiği değişiktir, dayanıklılığı farklıdır.
Herkes olabilir.
Bazıları her türlü her şeyi yapıyor hayatta. Bunun için sanatçı olmak gerekmiyor bu arada. İşte eğitimcileri, sağlıkçıları da gördük değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Neler yapıyorlarmış yani gözümüzün içine baka baka.
Aynen, aynen, aynen.
Baka. Şu ama ona bir şey desen de o böyle dik dik yürüyor o şeyin.
Sorma.
Öbürü de Daha etkileniyor. Ya da eşiği, duygu eşiği biraz daha düşük olduğu için hay Allah diyor, daha depresif oluyor. Biraz daha romantik olmakla, hayalperest olmakla da ilişkili bu durum.
Diğeri daha arsız oluyor.
Biraz öyle oluyor aslında. Ya da ya da zaten her yol mübah diye çıktığın zaman sorun var mı zaten?
Arsızlar, yüzsüzler var.
Yok, onlara bir şey olmuyor
Bak günümüz teknolojisi, evet.
Yok, olmuyor zaten.
zaten.
Günümüz teknolojisinde Serdar Ortaç tamam bir sağlık sorunu, bir de e, Allah'ın belası kumar işine battığı için çok zor günler geçiriyor.
Onlar
Çok daha fena e, yüz kızartıcı şeyleri yaşadıktan sonra e, şöyle yapanlar da var. Günümüz teknolojisinden yararlananlar ne yapıyorlar? Geçmişi kar- yani anlatamam size, siz de biliyorsunuz. E, Google'ı açtığınızda yani Allah Allah dedirtecek olaylarla dolu. Para veriyorsunuz bir ajansa, Google'dan o pislikler temizleniyor.
e, tekrar yükleniyor.
Alta düşürülüyor.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Tekrar yükleniyor.
Sonra ne yapılıyor? Sosyal medya denilen şey var ya, yarısı yalan dünya.
Tekrar yükleniyor.
Oraya da sahte hesaplardan ne kadar tatlısın, ne kadar cicisin, senden başarılısı yok.
Yorumlar.
Onları yazdırıyorsunuz. Olumlu mesajın da parası var artık. Ödüyorsunuz parayı, yazıyorlar. Serdar kullan şu iki şeyi. Sildir haberleri, tut adamını.
İki, söylediğin iki şeyin de normal hayatta hiçbir karşılığı yok.
<laughs> Ama burada var.
Sosyal medyada bu yapılanın yapıldığını sosyal medyadaki insanlar da çok iyi biliyor.
Burada var.
Camiadaki insanlar da çok iyi biliyor.
Tabii.
Google'dan silme işlemi, geçen gün öyle bir haber vermiştik ya.
Ben birine geçen gün baktım arkadaşlar, seyirciler.
Google'da
Dedim ki ya, çünkü bir haberinle ilgili bir şey aklıma takıldı. Tam hatırlayamadım senesini. Dur dedim yazayım dedim. Baktım haberlerin hepsi uçmuş.
sildirmiştir. Evet.
Tabii gazetede yani işte bir yerdeki arkadaşıma telefon açtım.
Sildirmiştir.
Bir dönem aynı yerde çalışmıştık. Ya bu neydi falan dedim, tamamladım abi.
Evet, sildiriyorlar.
Sildirmiş.
Sildiriyorlar.
Bak, e, Serdar'ın hiçbir şey sildirmeye ihtiyacı yok.
Canım üzülüyorsa diyorum.
Şu, hayır, neden? Neden söylüyorum?
Tabii ki.
Tamam, üzülüyordur ama orada işte başka şekilde e, şundan yok.